Hadi Mehmet abi. Bak çok güzel. Koş Mehmet abi koş. Koş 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 koş.
Şimdi koş. Koş koş koş.
Koş sen koş koş.
Koştur.
Koş koş daha hızlı.
Koştur. Koştur. Koştur.
Daha hızlı.
Koştur. Koştur. Koştur.
Oo, tamam mı?
Tamamız. Oturabilirsin. Ellerini tak dedim ya sana yana yana yana.
Tamam oturdum ama oturdum oturdum. Oturdum o. Oho. Tamam o çok güzel.
Uh. Abi kollarını oradan çek.
Tamam o.
Oradan çek. Oradan çek.
Nerede, burada mı?
Kalkma.
Oho çok güzel o.
Sen bayağı gelişmişsin Mehmet abi.
Ya o hiç sorma ya. Ya yeter artık o.
He?
Yeter artık. Bırak, bırak. Tamam bırak. Çekiyor değil mi?
Ver abi.
Bak. Yüksel.
Yükselemiyor. Termik gitti gibi.
İyi deme, iyi deme. Şey yapalım, bir şeye benzemedik ya. Ulan.
Hayda, arabayı aldığı yere bak.
Vay, vay.
He?
İnerken kask olacak mı? Ya olmasın be ya.
Evet, kasksız olmaz.
Bir şey olmaz, ver kaskı sen. Oo yapma, hayır hayır oğlum ya. Yapma oğlum, bunu yapma. Aa! Sen yapma ama.
Hava yapıyor hava.
Sen yapma, sen yapma. O işte bu biraz heyecanlıydı ama. Atarım mı kendini? Güzel, hadi gel.
Koş koş koş.